Bugün arkadaşlar yine Destroy the Ship oynayacağız. Ama arkadaşlar tabi yeni Lenovo tablet. Bunları da yaptığına göre arkadaşlar. He, ben söylemeyi unuttum. Ben yeni tablet aldım. Sizin için. Daha güzel videolar çekebilmek için. Sizin için tablet aldım. Kaç TL verdin derseniz çok bir şey değil. 3000 TL. Yalnız abi şakasız makasız 3700 TL verdim. Aldığım tablet de güzel yani. Ama önceki tabletten daha şey boyu küçük. Orada ben bir tablet gördüm. <laughs> Babama diyecektim bunu al diye ama <laughs> fiyatı biraz kötüydü. 10.000 TL Samsung. Onu isteyecek idim. Zaten benim istediğim Samsung tablet o değil. Benim istediğim Samsung tablet Samsung Galaxy S7 kalemli. Onu istiyorum ya. Abi ben onu çok seviyorum. Ama yok işte. Hiç Samsung tabletim olmadı benim ha. Evet. Gemilerle devam. Bu sefer arkadaşlar gemiler batacak. Ben de sağ çıkmaya çalışacağım. Suya değersem kaybederim. Biliyorsunuz zaten bu işi. İpi çıkar. Burada amfibi tankı var. Ne? Oy, ne tankı ya? Tank ne? Köprüyü bulacağım şimdi. Yani köprü diyorum ya. Şeyi. Bu ne? Video games. Why West good technology on science and medicine. Medicine? What the fuck? Neyse. Şimdi gemimizin bir yerine bir delik açalım hemen. Aa bakın şurası köprü. Şurasıydı. Maalesef dı. Evet arkadaşlar çok güzel bir şekilde. Şöyle birazcık etrafı da kır kır kır. Ben uzun süredir video atmıyordum. İşim vardı. Evet gemi başladı batmaya sanırsam. Yamulmuş mu? Evet. Ben önü kırdım, arkası batıyor. Nasıl fikir lan bu? Burada helikopter diyor. Spam float helikopter. Ne? Çim Tlaun military. Çim çang cangurttur mu? Cim cingurttur mu? Cim cim cim. Ya ben senin içinden geçmez miyim kardeşim? Cim can kurtarma hayır hayır. Cim can kurtarmaya hayır. Hiç suya basmayacağım ama şunları kırmak için girdim ya, yapacak bir şey yok. Çünkü ben kurtulmak istemiyorum. Amacım tam tersi ama burada kurtulmak istiyorum. Float helikopter. Su helikopteri. Ya yüzen ve ne? Uçan çim savunması. Hemen uçalım. Uçmadı. Öldü.
Suya değdim. Kaybettim. Oo, batıyor batıyor batıyor. Su değecek bana. Değmedi değmedi değmedi. Su değmedi, su değmedi vallahi da billahi. <laughs> Ama yavaş yavaş su geliyor. Evet, önden batmışız. Çok hızlı batıyoruz. Çok hızlı batıyoruz. Kaçabilir miyim? Harbi benden hızlı mı geçiyor bu? Yok, ben daha hızlıyım senden. Ama çok hızlı batıyoruz. Çok hızlı batıyoruz. Bu kadar hızlı değildi normalde. Normalde çok yavaş batıyordu gemiler ama bu çok hızlı battı. Ah seni gidi seni. Magic Wand gücü. Doring. Magic Wand gücü. Şundan istediğiniz yere ışınlanabiliyorsunuz. Yeter ki tıklayın. I can fly. Ah değerim suya ben böyle. Şimdi denizin altında mı o gemi? Evet, batmış bile. Çok kötü battın. Reis gittin ya. Sen iyice gittin kanka. Reis'im. Keyzim. Bir gemi daha çıkartalım. Korsan gemisi. Aa bak bu güzel olur ha. Çünkü korsan gemileri zaten çoğu filmde korsan gemilerin sonunda illaki batacaktır. Bu bir kural. Hep batar. Aa çan var. Çanı tıklatabiliyor mu? Karnım ağrıyor. Dınk. Bu zil sanırsam karnımın ağrısını ağrıtan şey. Tekrar çağıracağım. Karnım ağrıyor. Daha çok harbiden karnım ağrıyor bu arada. Nedense videolara hep girdiğimde karnım ağrıyor. Tuvaletim geliyor. Bu da benim için bir kural. Ateş. Uy, top atıyor. Normalde bu makine şey atar. Normal tak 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 atar. Ha yok, bu değil. Bu o değilmiş. Gemime kendi gemime sıksam ne olur? Kaptan beni idam eder. Olsun. Uy! Çok kötü kırdım. Bir tane top nereleri kırdı geminin. Yarısını kırdık. Kendi gemimizi öldürdük arkadaşlar. Geçmiş olsun. Hayır, batıyoruz. Batmıyoruz ki. Hala ayaktayız, batmıyoruz. Yıkılmadım. Ayaktayım. Ama birazdan kendi gemimizi yıkacağız. Bu sefer şu tarafa oturacağım. Ama burada da zil çan var ya. Çandan kırılır belki. Yamuldu gemi, evet. Gemi batıyor, yamuldu. Reis bak. Kanka beni mi vuracaksın? Son saniyeyi kurtardım. Arkaları da full batırdım geminin. Ama bir tane top ne kadar o kadar konuşamadım. Bir tane top nasıl oluyor da şu ön kısmın alayını yok edebiliyor, arkayı yok edebiliyor tamamen. Ben onu şaşırdım.
Hayır, batıyoruz. Aa! Suya değmeyecektim ya. Ya ben nasıl çıkacağım? Paralara basacağım. Bu videoyu bir adam görmesin. O adamı biliyorsun. Whee! Para göz bir adamdır kendisi. Para göz. <laughs> Size bakın. Hep pozisyonda. Bozmuyor pozisyonu işte. Böyle kaptan gerekiyor gemilere. Bari son kez bir havai fişek. Bunlar kaptanlar için bir havai fişektir arkadaşlar. Evet, batıyorum. Şimdi hangi yer daha güvenli? Şu kenar kısım var. Yani şu topların olduğu yerler mi yoksa şu şey mi? Kararım bu. Evet, şimdi sana çık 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 çık. Çıktım. Bir tane daha engel var. Bu son engel ama. Ya şuradan bas çık. Bura beni koruyacak. Evet, beni daha çok korudu. Yay, doğru bildim. Kenarlara çıksaydım şimdi gitmiştim ama. Suya değmiştim. <gasps> Beni kurtarın. Beni kurtarın yoksa bunu kullanırım. Niye kurtarmadınız? Gemi de battı. Şimdi öbür tekne hala orada batık mı diyecektim de değilmiş. Ben şeyden korkuyorum. O büyük gemi tekrar buraya çıkacak da bütün her yeri kaplayacak diye korkuyorum. Parti gemisi ha, güzel. Parti gemisini severiz. Birazcık parti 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 parti. Bence bende gerçi ışınlanma büyüsü var. Niye bunu böyle suda gidiyorsam? Aa, Titanic değil mi lan bu? Yok. Bir tane şey. Ne gemisiydi o ya? Mutlu müzik. Sesi yükseltelim. Uhu! Güzelmiş ha. Sesi max 2. Temel sakin müzik. Çok sakin. Uptown müzik. Ne bu? Hala hala çalıyor. Oh, hayır. Sen gitme be. Batıyoruz herhalde. Evet. Yok, batmıyoruz. Gemiyi kırdım ama batmıyorum arkadaşlar. Seni itebiliyor muyum canım? İttim. Şimdi senle kendi gemimizi yok edelim değil mi kanka? Kankilaton, senle gemimi yok edeceğim kankilaton. Evet. Kendime doğrulttum. Yapma, şeytan doldurur reis.
Mermi geçiriyorum. Mermi geçiriyorum içimden. <laughs> Hemen şuradan açmam gerekiyor. Mevcut ekran durumuna bakalım. Gemi batıyor. Gövde bütün göremiyorum ki. Hemen şuradan geldim. Gövde bütünlüğü 98. Gemi hızı 0, motor gücü 100 ama. Taş, su geçirmez kapılar açık. Su geçirmez kapılar şu an tutuyor. Contalar tutuyor pardon. Peki şimdi alt kat alt nasıl? Alt taraflar şimdi kapalı değil mi? Alt kapılar falan. Bakalım. Evet bakın kilitli. Parti hazırlık odası kilitli. Merak ettim ya. Niye ben merak ettim şimdi burayı? Şöyle yaparım. Nasıl? Burası sanırsam. Evet bura. Yok bura. Aa evet bura. Havai fişeklerden belli. Ve burada yemek pişiriyoruz. Hamburger pişirip. Aa. Sizin pizza yediğiniz en güzel yer nereydi? Ortaköy'de ben bir yer yemiştim. Ama harbi tadı çok güzeldi pizzaların. Gemi taşkın gemisi, gemi batıyor. Su geçirmez contalar tutun. Tutmuyor. Bilge pompasını açmalıyım. Bilge pompası suyu geri ittiriyor yani. Bakın geri ayağa kalkıyoruz. Yıkılmadık. Ayaktayız. Gemimi yok ettim. Ben şimdi batıyorum değil mi? Son bir kez ikilik şunlardan kullanayım ya. Bu dönüyor mu? Dönüyor da ya çok ya. Kendi gemimi yok edeceğim. Ne sıktın sen? Bu ne ateş ediyor? Oy, nükleer bomba atacağım ben sana, merak etme gibicik. Ya su geldi ya. Kaçamam da. Çıksam direkt suya çarpar. Bu ne biçim Mr. Rusty? Let's go.
Gel bu yana gel. Sen bu yana geçeceğim.